Merhaba arkadaşlar. İlk videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kısacık bir bilgi vereyim. Normalde Günhan serverında oynuyordum. Ticaretin azlığı, itemlerin alınınca geri satılamaması üzerine oyunu bırakmak zorunda kaldım. Yani serverda yeni açılınca kuzenimle Rubinum'a başladık. Amacım yaptıklarımı sizlerin de görmesini sağlamak. Tabii ki ilk videom olduğu için kusurlarımız olabilir. Bizleri doğal görmenizi umuyoruz. İleriki videomda mixtape tarzında video deneyeceğiz. Günhan'daki satabildiğimiz itemlerle yüz hep kuponu almıştık. Onu bozdurduk ve eldiven aldık. Ayşe eventi altıda başladı. üç saat falan oyunda kaldım. İtemler düz, artı altı ve emek çar olduğundan tek grup toplaya toplaya üç saat sonunda yüz seksen bir adet Ayşe sandığı düşürebildim. seksen bir adetini ayırıp yüz adet Ayşe sandığı açacağız. Serverda şu anda zaten genelde hep hileli falan olduğu için, ee, botu kuruyorlar. Ayşe bayağı yani saatte iki bin tane falan atan hileciler gördüm. Sürekli bir slotta, iki slotta dört tane falan Ayşe atıyor.
Oui, tu sais que je te regarde depuis un moment.
Bize sandığın açılımına geçelim.
Je veux danser avec toi maintenant. J'ai déjà remarqué comment tes yeux m'appelaient.
Şu an fazla iyi bir şeyler çıkmadı.
Donne-moi le chemin, je le suivrai.
Genelde tecrübe puanı çıkıyor.
Toi, tu es comme un aimant et moi le métal.
Lisan yüzüğü.
Et me rapprocher de toi devient vital. Juste d'y penser, je sens mon cœur qui bat.
Hep tecrübe puanı çıkıyor.
Oh, moi, je ne suis pas dans mon état normal, car ce que je ressens n'est pas très banal. Je sais que je pourrais très bien vivre avec ça. Tout doucement, moi je veux respirer ce parfum dans ton cou.
Kaçağın pelerini çıktı. Yani ejderha madalyası çıktı on adet.
Permets-moi de te dire à l'oreille des mots doux, que tu y penses encore quand je suis loin de toi.
Yani Metin ikiyi bayağı yıllardır oynuyorum.
Tout doucement, te prendre dans mes bras lentement t'embrasser, m'inscrire sur le mur de ta vie, de ton passé.
Ama server yeni, para kasmak zor. Ama genelde biz Cor üzerinden gideceğiz.
Je sais aujourd'hui que toi seul me guideras.
Yani antika üzerinden yakıt falan yapıp
Je veux voir ton corps danser, je veux suivre ton rythme, que tu apprennes à
üç tane falan çarım var.
ces endroits que je ne connais pas.
Onların hepsini günlük otuza kastım.
Laisse-moi aller au-delà de toutes les limites, avant que le jour se lève, faire que jamais tu m'oublieras.
Günlük sadece E T P görevlerini yapıp yani bir hafta iki hafta içinde çok güzel bir para kasma yöntemi olabiliyor.
Je veux un baiser, alors donne-le, je sais que tu y penses.
Yüzüğün etkisi çok fazla. Yani app'le öyle aşırı bir şekilde çarı düzmektense sadece bir eldivenle bile iyi bir yere getirebiliriz çarı.
Prends le temps, mais je te veux, moi je veux que tu danses. Et je te promets qu'avec moi ton cœur va faire bam bam. Je sais ce que tu veux, alors laisse-le faire bam bam. Côté à ma bouche et dis-moi comment tu te sens. Je veux, je veux, je veux enfin savoir ce que tu
Yaşam kutsaması çıktı beş adet.
L'important est de faire le voyage, partir lentement puis devenir sauvage.
Ejderha kutsaması güzel.
Je me rapproche de toi, je laisse passer le temps, je m'en fais pas, je m'en fais pas. J'aime quand tu m'embrasses, je vois ta malice mais
Yani genelde attığı itemler aynı. Ayışından fazla bir beklentiniz olmasın. Yani açmaktansa satmayı tercih ederim ben.
c'est vrai que ta beauté
Dediğim gibi yüz seksen bir tane kastık üç saat sonunda. Yani emek çar olmasına rağmen bence gayet iyi. <clears throat>
que tu apprennes à mes lèvres ces endroits que je
Bu kritik isabet, delici isabetler falan metin kesmede bayağı işimize yarıyor.
au-delà de toutes les limites.
Boş çar olunca zaten kritik isabet orası az da olsa yine de etkisi oluyor yani. Bildiğim kadarıyla yüzde onluk bir isabet oranı oluyor.
Nous vois sur une plage à Puerto Rico, vagues avec le vent dans le dos. Je veux qu'à jamais tu te souviennes de ces mots. Pas, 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 je me rapproche de toi, je laisse passer le temps, je m'en fais pas, je m'en fais pas.
Kutsama kağıdı falan çıkıyor. Bunların, e, ticarette var ama yani pek para etmiyor şu anda serverda. Server'ın çünkü piyasası çok düşük. Kimsede para yok. Genelde app üzerine kurulmuş çarlar olduğu için ve hileli gerçekten çok fazla.
N'importe où,
Emek bir çar gerçekten düşünüyorsanız dediğim gibi Cor üzerinden yapabilirsiniz.
sans que tu ne sois Oh non, chaque
E T P kasın. Genelde Lucy'nin yüzüğü, Bilge Kral'ın eldiveni, tecrübe puanı falan atıyor.
que je avec toi, pas une promesse que je ne saurais tenir. Je gravirai des montagnes, tu verras. S'il s'agit de toi, ce n'est pas un crime.
Yaşam kutsaması attı.
Nos âmes ensemble, sans qu'elles ne s'abîment. S'il s'agit
Kutsama küresi de iyi. Genelde Shinzo Lisan falan da atıyor. Onlar pek bir şeye yaramıyor. Lisan yüzükleri falan da dediğim gibi aynı şekilde bir işe yaramıyor.
avec mon cœur quand il s'agit de toi. Oui, de
Şimdi bir tane kurt kasmayı düşünüyorum. O da yani böyle asıl çarımı olacak. Bunlar sadece, e, eventler için yaptığım bir çar.
veux partager
O da düz bir çar yani. Öyle efsun falan yok. Gördüğünüz gibi geleneksel miğfer, savaş kalkanı falan.
Oh non, à vouloir rester seul, tu peux me perdre pour de bon.
Yani düz çar ama eldiven olduğu takdirde mesela Manu e- eventinde bayağı da etkisi oluyor. Özellikle, ee, atın, Karayağız atının çok büyük etkisi oluyor.
S'il s'agit de toi, ce n'est pas un crime, mais dans nos Âmes ensemble, sans qu'elle ne s'abîme, s'il s'agit de toi. Ouvre tes yeux, je parle avec mon cœur quand il s'agit de toi.
Son kırk ay ışığı.
Oui, de
Ejderha parşömeni iyi. Yani ejderha parşömeni ve kutsama küresi önemli bizim için zaten.
je veux partager ça. Ah,
Yine delici isabet attı.
je pourrais m'envoler n'importe où pour toi. Pas une larme ne coulera sans que tu ne sois là. Oh, oh.
<clears throat> Yani envanterde de gördüğünüz gibi yani bayağı ben kırk bir level çarı ikimiz kuzenimle iki günde falan yaptık ama daha hala çarda hep düz item ve bir em para var.
Tu as couru un peu partout sans raison, traînant mon nom dans la poussière.
Serverda gerçekten para kasmak zor. İtem düşürdüğün halde kimsede para olmadığı için alamıyorlar.
Parce que tu savais, tu savais que je t'appellerais.
Yani hava B K'yı ilk zamanlar iki M'den kurduğun zaman alan yoktu.
Fais le tour sans détour, patiemment de toutes les fêtes de L A.
Millette para yok.
Parce que tu savais, tu savais bien que j'y serais. Te voir est comme un parfum de doux regrets.
Piyasa çok düşük. Zaten herkes bırakıp Rubinum'a yerleşti.
Je repense à quand j'étais avec toi.
Bakalım ama iyi bir çarlar bizim bölgede, bizim bayrakta da fazla çıkmadı.
Maintenant tu as ce que tu espérais, mais tu ne rentreras pas avec moi.
Maviler daha çok yoğunlukta.
Tu veux juste de l'attention, tu ne veux pas de mon cœur.
Ama sadece levele önem vermeyeceksin tabii ki.
Tu n'aimes pas l'idée que je ne sois pas avec toi.
Çar ne kadar iyi o kadar becerilerine, ondan sonra itemlerine falan ne kadar önem verirsen zaten level almak o kadar da kolaylaşıyor.
Tu veux juste de l'attention depuis la première heure. Tu veux juste être sûr que je ne te remplace pas.
Yine Lucy'nin yüzüğü, lisan yüzüğü attı.
Tu as couru un peu partout sans raison, en m'accusant de toutes les fautes. Parce que tu savais, tu savais que je l'apprendrais.
Son yirmi ay ışığına geçtik.
Je sais maintenant que nous sommes, toi et moi, face à face, en face de l'autre.
Yani dediğim gibi açmaktan ziyade satmak daha mantıklı geliyor bana.
Toi tu sais déjà sans jouer que tu as tout gagné.
Çünkü aşırı bir güzel item atmıyor. Belli kalıpta atıyor zaten. Shinzo lisan, Juno lisan falan,
Voir est comme un parfum de tout regret. Je repense à quand j'étais avec toi.
lisan yüzüğü, Lucy'nin yüzüğü pek bir şeye yaramıyor yani. Dediğim gibi ejderha parşömeni ve, ee, kutsama küresi önemli oluyor bunda.
Maintenant tu as ce que tu espérais. Tu ne rentreras pas
Onun dışında da zaten hep belli kalıp atıyor.
Tu veux juste de l'attention, tu ne veux pas de mon cœur.
Açmaktansa satmanızı daha tercih ederim.
Tu n'aimes pas l'idée que je ne sois pas avec toi. Tu veux juste de l'attention depuis la première heure.
Yine tecrübe puanı atıyor genelde.
Tu veux juste être sûr que je ne te remplace pas. Qu'est-ce que Tu fais? Qu'es-tu en train de faire? Qu'est-ce que tu fais? Qu'es-tu en train de faire? Qu'est-ce que tu fais? Qu'es-tu en train de faire? Qu'est-ce que tu fais? Qu'es-tu en train de faire?
Frankenstein elli sekiz benim çarım.
Tu veux juste l'attention, tu ne veux pas de mon cœur.
Söğütçük kuzenimin çarı. Yani asıl çarım bu değil tabii ki.
Tu ne veux pas l'idée que je ne sois pas avec toi.
Bunu sadece eventler için kullanacağım.
Tu veux juste l'attention depuis la première heure.
kırk bir levelde bırakmayı düşünüyorum. Asıl çarım kurt olacak.
Tu veux juste être sûr que je ne te remplace pas. Qu'est-ce que tu fais? Qu'es-tu en train de faire? Qu'est-ce que tu fais? Qu'es-tu en train de faire? Qu'est-ce que tu fais? Qu'es-tu en train de faire? Qu'est-ce que tu fais? Qu'es-tu en train de faire? Qu'est-ce que tu me fais?
Son üç ay ışığı. Ejderha parşömeni attı. Güzel. Tecrübe puanı yine.
Je croyais vraiment que nous brûlions ensemble dans le feu de cette histoire, le feu de cette histoire.
Ve son ay ışığı. Onu da kuzen açsın dedim ama
Toujours en rêvant, on avance, espérant voir à travers le brouillard, à travers le brouillard.
açmak istemedi. Bakalım. Onu da açtım.
Dis adieu aux jours les plus sombres, que le paradis nous inonde.
Ejderha parşömeni çıktı. Son iki, son üç tane de iki tane ejderha parşömeni attı. Toplam on tane ejderha parşömeni.
Je ne te laisserai pas, ne me laisse pas sans toi.
Bence güzel. Yani yüz taneye göre on tane ejderha parşömeni ve, e, kutsama küresi benim için önemliydi.
Oui, ce fut un enfer sans fin, à vivre sans penser à demain.
Bence iyi oldu.
Je ne te laisserai pas, ne me laisse pas comme ça.
Yani en azından zarar etmedik diye düşünüyorum.
N'abandonne pas, non, non, non. Je ne le ferai pas, non, non, non. Laisse-moi t'aimer, laisse-moi t'aimer. N'abandonne pas, non, non, non. Je ne le ferai pas, non, non, non.
Sizin de görmeniz için tekrar alttan yazayım.
Laisse-moi t'aimer, laisse-moi t'aimer. Ah,
Envanteri düzenledim böyle. Genelde Shinzo Lisan, Lucy'nin yüzüğü, Lisan yüzüğü falan attı.
laisse-moi t'aimer. Ne t'endors pas, nous avons encore tellement de choses à découvrir, de choses à découvrir. J'ai besoin de toi, que tu comprennes qu'ensemble on peut affronter le pire, affronter le pire. Dis adieu aux jours les plus sombres, que le paradis nous inonde. Je ne te laisserai pas, ne me laisse pas sans toi.
Videonun devamı sürekli gelecek zaten. Yani elimden geldiğince üç günde, dört günde bir video atmaya çalışacağım.
Oui, ce fut un enfer sans fin, à vivre sans penser à
Canlı yayınlarımız da başlayacak.
Yani emek çarda oynayan arkadaşlar için takip etmelerini arzu ederim. Gerçekten kolay bir şekilde para kasılabilir. Yani şu anda biz, e, biraz durulduk. Yani server'ı biraz taramak. Ondan sonra biraz çarları otuza atmak için uğraştık. Önce şimdilik bir, e, paraya ihtiyacımız yok. Tabii ki ileride para nasıl kasılır onu da göstereceğiz.
Laisse-moi t'aimer. Laisse-moi t'aimer.
Delici isabet, kritik isabet, kutsama küresi, parşömen güzel. Ejderha madalyası da pek bir şey yaramıyor. Yani ben beğenmiyorum. Ama yine X P'in gitmemesini sağlıyor. O yönden güzel. Şehirde başlamak yerine kullanılabilir. seksen tane yine iyi yani.
Je n'aime pas ce petit jeu que je vois dans tes yeux. Le rôle que tu m'as fait jouer, une idiote, non je ne t'aime pas. Je n'aime pas ton petit plan, ton sourire quand tu mens. Tu as voulu me piéger, c'est pas cool, non je ne t'aime pas.
Kutsamanın Zen'in ticareti var.
Mais je suis devenue futée, plus forte juste à temps. Chérie, je suis ressuscitée, je le fais très souvent.
Kutsama kağıdı az attı bence ama olsun, pek de bir önemi yok.
J'ai une liste de vengeance et tu es loin devant.
Zaten otuz level çırak sandıklar falan onu da çok fazla veriyor.
Je vérifie une dernière fois. Oh, ouh, regarde ce que tu me fais faire, regarde ce que tu me fais faire, regarde ce que tu me fais faire, juste regarde ce que tu me fais.
otuz levelde beş tane falan veriyor.
Ouh, regarde ce que tu me fais faire, regarde ce que tu me fais faire, regarde ce que tu me fais faire, juste regarde ce que tu me fais. Je n'aime pas les clés de ton royaume que j'ai tenu dans ma pomme. Tu demandes de t'héberger, tu m'enfermes, puis vas t'amuser. Le monde tourne.
Güzel oldu. yüz tane ay ışığına. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun devamı gelecektir. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.